Çocuklar bakar mısınız ne kadar büyük bu kar motoru. Şimdi onunla gezintiye çıkacağız hep beraber. Fatih Selim'le babası kullanacak. Ben de arkaya bineceğim, oturacağım. İkisi beraber sürecekler bu kar motorunu. Şimdi biraz sonra gezeceğiz. Abiler gelsin, bize rehberlik edecekler. Hep beraber çıkacağız. Emir de gelecek, Yusuf da gelecek. Hep beraber kar motoruyla gezmeye gideceğiz. Kocaman bir kar motoru gördük. İlk defa böyle yakından bir kar motoru görüyorum. Çok büyük Fatih Selim. Sen hiç bu kadar büyük kar motoru görmüş müydün?
Hayır.
Baksana direksiyonuna. Sonra önünde kızakları var. Sonra baksana direksiyonuna. Burada anahtarı nereye takılıyor acaba?
Gel Fatih Selim binelim hadi.
Fatih Selim şuna bak, çok büyük.
Ama sakın
Harika. Wow, Fatih Selim'le şimdi biz buna bineceğiz. Gezeceğiz. Motora binip gezmeye çıkacağız az sonra. Fatih Selim çok heyecanlı.
ama büyüyecekse.
Büyüyünce tabii ki.
Şimdi de sürebilirsin. Biraz sonra abiler bunu bizim için çalıştıracaklar, biliyor musun?
Olur mu?
Bunun aynısını alsak nasıl kullanacağız anneciğim?
Nerede kullanacağız bunu?
Bu çok büyük.
Burada kullanabilir miyiz?
Ne kadar büyük bir motor.
Gel.
Şuraya bakın. Ne kadar büyük kızakları var altta, böyle kayması için. Rahat rahat gitmesi için. Çok güçlü galiba. Işıkları bile var. Karanlıkta da gidebiliyor mu acaba? Karanlıkta da mı gidiyormuş?
Aa bak, kayak yapan birisi var burada, gördün mü Fatih Selim?
Ah, ah Emirhan abisi de kayıyor.
Kayak yapıyor.
Fatih Selim'in abisi kayak yapıyor. Yanımızdan geçti. Baksana nereye gidiyor acaba?
Emirhan Murat.
Tamam, büyük kar motorları var.
Herkes babaların arkasında gidiyor.
Bakar mısınız? Sarı renkli, kırmızı renkli, siyah renkli bir sürü motor.
Anne.
Fatih Selim ne diyorsun anneciğim?
Ben sana benim.
Tek başına binemezsin. Abiler izin vermiyor.
Bunları bindirdiler abiler oğlum, onlara binemiyormuş.
Hepimiz çocuklar anne ve babalarıyla binebiliyorlar.
Neden?
Tamam mı?
Ama.
Fatih Selim mızıklanmaya başladı. Tek başına kullanmak istiyormuş motoru. Ama tek başına bu kocaman motoru sen nasıl süreceksin?
Hayır su.
O da çok büyük anneciğim.
Hayır peki.
Çok büyük. Ona binemezsin. Motorumuza bindik. Şimdi karda kayarak motorla gezintiye çıkıyoruz. Bir sürü motorlar var burada. Bakın Fatih Selim nereye bindi çocuklar. Bakın babasıyla annesinin tam ortasına motora buraya bindirdik. Fatih Selim yukarı doğru bir bak bakayım bana. Şöyle çevir kafayı, neredeymiş benim oğlum? Şu araları sıkışmış motorun. Motorun arasında bir Fatih Selim var burada. Burada da Fatih Selim var. Motorumuz da burada.
İşte gidiyoruz. Hep beraber bindik motora. Fatih Selim'in babası bakın motoru kullanıyor. Yola çıktık biz. Gördünüz mü çocuklar, motoru nasıl kullanıyoruz? Fatih Selim, heyecanlı mısın? Küçüğe binmek istiyormuş Fatih Selim. Ama tek başına nasıl bineceksin anneciğim, binemezsin.
Selim iyi mi?
Evet, çok iyi gidiyor bak.
Beğendin mi?
Ne güzel bizi gezdiriyor. Böyle karşılara doğru karların içinde kaya kaya gidiyoruz. Fatih Selim bizim ortamıza oturdu. Annesiyle babasının ortasında. Kar motoruyla gezintiye çıktık biz. Bakın çocuklar, Fatih Selim'i gördünüz mü? Kar motoruna bindi. Aferin benim oğluma. Ne güzel de gidiyor. Fatih Selim bak bakayım bize bir, neredesin? Oğlum. Neredeymiş benim oğlum? Bak bakayım. Ay buradaymış Fatih Selim, baksana. <laughs> Ne kadar güzel ağaçlar var bak, yeşillik. Çocuk olanına binemiyorsun çünkü sen kendi başına kullanamazsın diye.